Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok 24 Mart 2021, yani bu çarşamba gelecek aktüel ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, indirim vaktindesiniz. İzlediğiniz bütün ürünler tarihlerinde marketlere geliyor. İlk sırada silinebilir dokuma kumaşıyla ada ikili koltuk var. 125 santime 90 santim, 2 yılda garantili. Fiyatı da 299 lira. 24 Mart'ta şok marketlerde çiçek tohumları olacak. Karışık kozmos çiçeği, beyaz iri papatya, her biri 3 lira. Sebze tohumları da gelecek arkadaşlar. Kiraz, domates, biber, maydanoz her biri 15,90. Vernel çeşitleri olacak indirimli olarak 3 litrelik klasik yumuşatıcılar 17,90 yerine 14,30. Vernel Max konsantre yumuşatıcılar da var. 1440 mililitrelik 21,90 yerine 17,50. Taç güvencesiyle Aksu döküm kare tepsi gelecek arkadaşlar. Fiyatı 149 lira. Yine Aksu'dan döküm basık tencere var. 26 santim çapında cam kapaklı bir ürün. Fiyatı da 159 lira. Titiz markasından farklı renk seçenekleriyle çift renkli süzgeçler gelecek. 25 santime 22 santim, fiyatı da 6 lira. Praxis yağlıklar olacak. Desenli ürünler, adet fiyatı 9 lira. Yine Titiz'den üçlü saklama kabı seti geliyor. Renk seçenekleri var. 10, 12, 14 santim 3 saklama kabı 11,95. 24 Mart'tan itibaren şok marketlerde Alo, Ariel, Omo, Tursil markalı toz deterjanlarda %20 net indirim olacak arkadaşlar. Yine taç güvencesiyle Aksu'dan döküm derin tencere var. 28 santim çapında paslanmaz çelik kulplu cam kapaklı, fiyatı da 169 lira. Aksu'dan bir de döküm tava gelecek arkadaşlar, metal kulplu. 26 santim çapında 119 lira. İçi dışı sırlı toprak tencere gelecek, kapaklı kırmızı. 2 litre kapasitesi var, 39,95. Tezgah üstü kaşıklık çeşitleri olacak. 3 farklı rengi var, 11,95. Buzdolabı düzenleyici çeşitleri de gelecek. 2,5 litre kapasiteli, her biri 12,95. Şok marketlere 24 Mart'ta erzak kabı çeşitleri gelecek. Kristal malzeme, ahşap contalı kapaklı ürünler. 1 litrelik renk seçenekleri var, 12,95. Aynı özelliklerde 2 litrelik erzak kapları da gelecek. Her biri 17,95.
2 yıl garantisiyle lüks çalışma masaları gelecek arkadaşlar. 4 tane rafı var. 150 santime 60 santim, yüksekliği de 72 santim. Fiyatı da 249 lira. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Büyük Nihal'e gelecek plastik tutucu ayakları var. 27,5 santime 50 santim krom kaplama, fiyatı 39,95. Kadınlar için spor ayakkabısı çeşitleri gelecek. Bekleyenler vardı. 34,95. Erkeklere de spor ayakkabılar geliyor. 39,95. Çaykur Rize turist çayı var. 1 kilogramlık paket 33,50 yerine 29,90. Familya'dan da 3 katlı aloe vera kağıt havlu gelecek. 16'lı paket 29,95. Familya'dan aloe veralı tuvalet kağıdı da olacak arkadaşlar. 40 rulo 35,75. Fairy hepsi bir arada bulaşık tableti var. 84'lü paket, fiyatı 84,90. Fırsat paketleri Orkid'den geliyor, özel seri. Normal 36'lı, gece 26'lı, her bir paket 19,95. Plastik elbise askıları olacak, farklı renkleri var. Altılı paketler 6 lira. Çarşaf takımları da 24 Mart'ta şok marketlerde arkadaşlar. Tek kişilik olanlarda bir adet yastık kılıfı, bir de çarşaf 29,95. Çift kişilik olanları da var, farklı desenleri de var. 2 adet yastık kılıfı, bir de çarşaf 39,95. Kadınlar için spor taytlar gelecek. Toparlayıcı, sıkılaştırıcı etkisi var. Nem kontrolü, hızlı kuruma sağlıyor. Fiyatı 19,95. Erkekler için ayakkabı kutuları olacak 10 lira. Kadın ayakkabı kutuları da var 9 lira. Emboss pamuk tabanlı halılar gelecek. 80 santime 150 santim olanlar 64,90. 170 santime 120 santim olanlar var 99,90. 30 santime 50 santim jakarlı el havluları olacak. Farklı renkleri de var 5 lira. 50 santime 90 santim yüz havluları da gelecek. Yine jakarlı ürünler 12,95. Yastık koruyucu gelecek fermuarlı jakarlı 50'ye 70, fiyatları 10 lira. Gelelim 25 lira ve üzeri alışveriş yerinizdeki fırsat ürününe arkadaşlar. Pril'den sıvı bulaşık deterjanı çeşitleri ya da Pril losyon sıvı bulaşık deterjanı çeşitleri olacak. Her biri 14,50 yerine 9 lira. Valizler de geliyor arkadaşlar. Kabin boylar var 85 lira. Orta boy valizler 99 lira. Büyük boy valizler 109 lira.
Rampage marka ürünlerde 24 Mart'ta şok marketlerde arkadaşlar. 24 inç oyuncu monitörü gelecek 1499 lira. Yine Rampage markasından oyuncu kulaklıkları gelecek. Gökkuşağı aydınlatması var. Bilgisayar, konsol ve mobil uyumlu bir ürün. Fiyatı 99,90. Rampage'den oyuncu mousepad'leri de gelecek 29,95. Rampage'den tam yatar 180 derece mekanizmalı oyuncu koltukları gelecek. Kafa yastığı ve bel desteği sağlıyor. Fiyatı da 1099 lira. Bitki besin kiti olacak iki farklı çeşitle. Yeşil yapraklı ve çiçekli bitkiler için ayrı ayrı 9,90. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den 100 gramlık kahveler indirimde olacak. 7,25 yerine 6,45. Olips'ten de limon ve portakal aromalı şekerleme gelecek. 462 gramlık kutu 14,95. Gliss Biotech Nutri Balance şampuan artı sıvı saç kremi var. Sıvı saç kremi 200 ml, şampuan 360 ml, çanta hediyesiyle birlikte 29,90. Sleepy'den Natural külotlu çocuk bezileri olacak. Maxi 90'lı, Junior 72'li, Extra Large 60'lı, her bir paket 74,90. Bisto markasından lavaş olacak sadece şokta 12'li 840 gramlık paket 7,25. Koska'dan da çikolata kaplı antep fıstıklı lokum olacak 140 gramlık kutu 12,90. Carmen de yine sadece şokta 3 kat tat gofret var, dörtlü paket 80 gram, fiyatı da 2,60. Milka'dan da Oreo'lu çikolata var, 300 gramlık paket 16,95. Eti Petibör mini var, 175 gramlık bisküvi 2,95. Fisko Birlik'ten yer fıstıklı krokan olacak 250 gramlık paket 9,95. Hep birlikte şok marketleri 24 Mart çarşamba günü gelecek ürünleri inceledik. Arkadaşlar kampanyalardan, fırsatlardan hemen haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.